Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi önceki videolarımızda e, bir kümes kapatmıştık Hakan abiyle beraber. E, güzel bir kümes alışverişimiz olmuştu. Şimdi arkadaşlar tekrar bir kümes kapatıyoruz. Bu kez tek tek kapatacağız. E, Berto'yla gerekli konuşmaları, anlaşmaları yaptık arkadaşlar. E, ortalama on beş takım ve yavrularla beraber gelecekler arkadaşlar. Hem yavru hem de takımlar gelecek. Ee, onları alacağız. Evet, Bertan kardeşimiz. Bertan kardeşim merhaba.
Yorgunum.
Kardeşimle yorgunuz çünkü e, bayağı bir e, burada bir düzenlemeler falan yaptık. Şimdi arka kameraya geçince Bertan'ın gözlerine bir bak, şuna bir bak.
İncittiler. İncittiler, incittiler.
İncindik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, dediğim gibi bu tarz bir kümes kapattık. E, daha çok yerliden oluşan bir kümes bu. E, şu anda bizim kümesimiz dolu. Ee, biz dişi ihtiyacımız falan olacak. Dişi ihtiyaçlarımızı falan gidereceğiz. Takımlar falan filan da e, satışta olacak arkadaşlar. Ama önce bir gelecekler, bir bakacağız, bir edeceğiz. İlaçlarını basacağız. İç parazitleri, cartları, curtları, dış parazit, e, kürleri, ekolileri, salmonellaları falan filan derken bir hafta içinde arkadaşlar ortalama yine bir paylaşım yaparız. Öncelikle sağlıklı olduklarından emin olacağız. O şekilde bir şey yapacağız. Yarın sabah gelecekler arkadaşlar. Şimdi biz e, bugün tüm düzenlemelerini falan filan yaptık. Herhangi bir, bir sıkıntıları şu anda olmayacaktır. Videoları falan geldi zaten. Ama yarın e, Bertan kardeşimiz sabah yedide kalkacak. Büyük bir fedakarlık yapıp e, kuşlarımızı getirecekler. Yerlerini ayarladık. Şimdi e, hem onları göstereyim hem kuşlarımızdan falan bahsedelim. İnşallah kümesimiz arkadaşlar hayırlı uğurlu olur. Eee... Yine dost işi oldu. Güzel oldu. Ayarladık. İnşallah dediğim gibi yine güzel fiyatlardan sahiplendirme yapabileceğiz. Bu kez inşallah diğer kuşlardan daha uygun olur. Ee, gönderimler arkadaşlar şu şekilde. Gönderimlerle ilgili çok soru soruyorsunuz. İstanbul olsun, Samsun olsun, işte Amasya olsun, Merzifon olsun, ee, Sivas olsun,
Kocaeli, İstanbul, Bursa, İzmir, Antalya.
e, Kocaeli olsun, Bursa, İzmir. Bu şekilde buradan tek otobüsle gidenleri kolay şekilde yollayabiliyoruz.
Ha, isteyen varsa ben giderim alırım diyorsa çevremden. O da.
Ha, yine çevre ilden de alabiliyorsunuz.
He bak adam adam mesela nerede atıyorum? Bolu'da, tamam mı? Bolu'dan araba atıyorum. Geçmiyor da nerede duruyor en yakın atıyorum işte Zonguldak sallıyorum.
Yani.
Aa, oraya gidiyorsa bizim buradan da Zonguldak'a gidip alacağım diyorsa bir adam göndeririz ama gelmiyorsa da şimdi kendimiz getirecek halimiz yok. İşimiz gücümüz farklı bu bizim tabii.
Aynen öyle arkadaşlar. Hani bu şekilde yapacağız. Yani kolay tek otobüsle giden il, ilçele, illere, ilçelere e, bu şekilde herhangi bir yol ücreti falan filan istemiyorlar. Ama saçma sapan yani bizim buradan Erbaa olduğu için e, her yere otobüs yok. O yüzden bizim Amasya'ya gidip sahiplendirmemiz gerekiyor. O yüzden de Amasya'ya gidip gelmenin yakıt ücretini maalesef Yani hem yoruyor ama yine de öyle üç takım dört takım isteyen için de yine o şekilde hallederiz. Ama dediğimiz gibi orada bir yol ücreti olmuş oluyor. Ama Erbaa'dan direkt otobüste çıkarsa herhangi bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Buradaki işte verdiğimiz şeyleri biz hallediyoruz bir şekilde. İşte onlara yemek ısmarlamaydı veya işte bir kuş hediye etmeydi falan. Biz bu şekilde buradan direkt gidenleri halledebiliyoruz ama diğerlerini maalesef öyle problemler yaşıyoruz. Şimdi arka kameraya geçelim arkadaşlar ama ondan önce ee, bir de şeyi söyleyeyim. Kanal üyeliklerini açtım. Bir üyelik açtım sadece. O da WhatsApp. Arkadaşlar WhatsApp grubu oluşturacağız. Ücreti yirmi beş T L oldu. Bunu yapmamızın sebebi arkadaşlar buranın bildiğiniz gibi Instagram'da ve YouTube yorumlarında ortalama dört yüz beş yüz tane mesaj oluyor. Ve Instagram'da e, gerçekten hani hem birçoğunuz bekliyorsunuz hem başka bir şey oluyorsunuz. Bu grupta da arkadaşlar sadece destek amaçlı değil, kuşlarınızı e, hani takas etme olur, işte satma olur, alma olur, hani bu şekilde de bir şeyler yapabileceksiniz bu grupta. Ben de aynı şekilde o grupta destek vereceğim arkadaşlar sizlere. Bu grubu oluşturmamızın nedeni bu. Instagram'dan hani beklemek istemeyenler veya YouTube'dan beklemek istemeyenler, özellikle üreticiler, hani sürekli bir şeye ihtiyacı olan kişiler başvurabilir. Ama öyle evde tek bir kuşu olanlar falan da hani çok başvurmasına da gerek yok. Hani çok acil bir şeyi olmayanlar, ama yine de destek olmak isterseniz arkadaşlar oradan üyelik alabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi arka kameraya geçelim arkadaşlar ve sizlere yaptığımız, e, hazırladığımız ortamı şu anlık gösterelim. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Bu videoya da bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ortalama elli adet falan kuş gelecek. Ee, şöyle söyleyeyim, bir kısım buraya ayrılacak arkadaşlar. Bir kısım altındaki kafesimize ayrılacak. Buraya ikişer tane suluk taktık. Bir akıllı yemlik, bir de şu şekilde altlara arkadaşlar böyle taban yemliği koyduk. Yine şuradan da göstereyim bakın, çift suluk, bir tane akıllı yemlik, bir tane taban. dört adet de tünek astık. İkişerli arkadaşlar buraya. Ee, bunlar da arkadaşlar buraya da birazcık böyle hani halsizler olursa buraya ayrılacak. Bir tane de arkadaşlar yarın Berto sığmazsa buraya bir tane boşaltacak. Bir tane de buraya sığdıracak. Hint bülbülünün de bu arada yavrusu çıkamamış. Şu anda Bertan onunla ilgileniyor gördüğünüz gibi. İstiyorsan öyle de koyabilirsin ya. O şekilde.
Böyle
Hint bülbüllerinin de bu arada arkadaşlar şu an iki yavrusu var değil mi çıkmış hacım?
Üç oldu.
Bundan beraber üç oldu. Şöyle diğerlerini de Göstermeye çalışayım.
Duyuyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yavruları. Bakalım bu kez besleyebilecekler mi inşallah, artık e, tecrübelenmişlerdir diye umuyorum. Buraya dediğimiz gibi koyacağız arkadaşlar. Burada kuşlar karantinada kalacaklar. Bir hafta ben bakım yapacağım arkadaşlar. Yani kendi kümesime falan filan sokmayacağım. Bir hafta arkadaşlar orada kuşlarımız hem ilk önce ilk geldiklerinde dış parazit, ilk akşam ilk sularını arkadaşlar iç parazit. İç parazitler döküldükten sonra taban altlıkları değişecek. Ha, siz de bu kuşlarınıza, kendi kuşlarınıza bakın, bunu uygulayabilirsiniz mesela. Kür şeklinde. Burayı iyi dinleyin, tekrar anlatıyorum. İlk geldiklerinde arkadaşlar dış parazit ve iç parazit, suluklarına iç parazit, dışlarına da Vilmektin'le arkadaşlar dış parazit yapıyoruz. Normal ee, ben Vormex kullanıyorum arkadaşlar iç parazit olarak. İç parazit olarak da suluklarına su vereceğiz. Ondan sonra arkadaşlar ee, bağırsakla ilgili problemleri içinde yemle yeme karıştırılan bildiğiniz gibi Versellagan Noroforma var. Onu kullandık. Ondan sonra arkadaşlar ee, ondan sonra tolyamin geçilecek. Tolyaminden sonra probiyotik geçilecek. Tolyamin Forte bu arada ismini merak edenler için. Ne demiştik? Ee, ondan sonra probiyotik geçilecek. Probiyotikten sonra da arkadaşlar güzel bir mama vereceğiz. Ondan sonra dışkılara göre artık E. coli veya salmonella herhangi bir şeyleri varsa ayrılacak ve buraya kuşlar koyulacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada tutacağız. Zaten buraya e, bu bildiğiniz gibi Aytan üretime biz diğer üretimhaneden aldığımız salmayı ona vermiştik. Onun salmasını getireceğiz. Onun salmayı buraya koyacağız arkadaşlar. Biz kuşları şimdilik sadece bu şekilde ayrı tutalım. En azından halsizler varsa halsizleri buraya. Bu şekilde de dişi erkek veya işte ilk başta Bertan sabah yedide işi olacağı için karışık koyar ama akşam da gerekli düzenlemelerini yaparlar arkadaşlar. Şu anda normal kümesimizde arkadaşlar full probiyotik geçili. üç gün üst üste probiyotik geçilecek çünkü vitaminler falanlar olsun kuşlarımıza verdik. Ee, probiyotikleri bittikten sonra normal kuşlarımız da artık biraz normal su içecekler. Ondan sonra da arkadaşlar kuş normal kuşlarımıza da iç parazit geçeceğiz. Böylelikle arkadaşlar devam ediyor sürekli. Bugün mesela kardeşimizin birisi e, abi Pet Shop'ta yüz yirmi lira dedi. Ben normal bir yerli kuşuna yüz otuz lira dedim. E, işte dedi ki abi yüz yirmi lira. Hani biz arkadaşlar bunlarla besliyoruz. Yerli, şov, Japones ayırmadan hepsini tüm kümesten. Ee, siz isterseniz daha uygun bir yer varsa bütçenize göre zaten oradan alabilirsiniz. Ben bunu tekrar tekrar söylüyorum. Benden kuş almak zorunda değilsiniz. Ama ben baktım mı bu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Yani Maalesef öyle söyleyeyim. Elimden geleni de yapıyorum zaten. YouTube'u takip ediyorum diyen herkese elimden gelenin her şeyini yapıyorum. Umarım yardımcı olabiliyorumdur arkadaşlar. Yani bu şekilde yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar burada bildiğiniz gibi D F'ler vardı. Burada da D F erkekle yine D F kanı olan bir dişimiz vardı. Bunu iki dişimi, bu iki takımımızı arkadaşlar Turhal'dan kardeşimize sahiplendirdik. Buradan da ona hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, inşallah tüyünce yavru olur. İnşallah sağlıklı olur. Ee, kardeşimize de bizi tercih ettiği için çok teşekkür ediyorum. Ee, bizlere güvendi. Turhal'dan geldi. Zaten Erbaa'ya da yakındı. Güzel oldu. Hem ona güzel kuşlar gitmiş oldu. Hem e, biz takım zaten bildiğiniz gibi yani şuraya bir bak <laughs> diyorlar ya. Hani diyoruz ya yani şuna bir bak. Bu kez şuraya bir bak diyoruz arkadaşlar.
Doldurduk ya.
Yani burayı da koymamız gerekiyor.
Doldurayım ya.
He?
Doldurduk ya.
Tabii yani zaten bu doldurmuş halimiz gördüğünüz gibi. Bir de salmada da var. Şimdi elli tane daha gelecek. Ee, şu an burası arkadaşlar saymıştık hatırlıyorsanız kırk üç. Oradan dişilerimizi de eğer anaç güzel dişiler varsa burayı inşallah arkadaşlar ellide elli yapacağız ve gerisini de sahiplendireceğiz. Biraz da yedek oyuncu ayırırız diyeceğim de yedek oyuncularımız var. Yedek ayırırsak dişi ayırırız. Yine aynı şekilde erkekler falan filan yavrular da sahiplendirilecek. İnşallah düşünen, şu anda izleyen Pet Shop kardeşlerimiz veya ee, e, evinde bakmak isteyen, yerli bakmak isteyen kardeşlerimiz varsa Instagram adresimizden veya bizim bu katılı açtığımız üyelikten WhatsApp grubuna üye olup oradan arkadaşlar gerekli şeyleri sorabilirler, yazabilirler. Ee, gönlünüz, keyfiniz bilir. Destek olmak isteyenler varsa katıla bekliyorum arkadaşlar. Ee, sizin de çorbada bir tuzunuz olmuş olur eğer maddi imkanınız varsa. Tabii ki e, şu anki ekonomik durumdan dolayı e, hani problem yaşayanlar, çekinenler olabilir. Ben Instagram'dan bugün gerçekten bakın bugün yüz on tane mi cevapladık Berto? Bugün gerçekten <laughs> saydık yani. Burhan abi de vardı yanımızda. Burhan abiyle bak saydık. Ne yapıyorsun lan sen dedim. Mesaj cevaplıyorum abi dedim. Herkes konuşuyor, sohbet ediyor. Gerçekten ben telefondan kafamı kaldırmadım. Ee, yani hani orayı açtım diye de hani orayı cevap vermeyeceğim, şöyle yapmayacağım, böyle yapmayacağım değil. O kadar mesaj cevaplamama rağmen gerçekten şu şey kutusu var ya, yani hani açmadığın, açtıktan sonra hani görülüyor. Gizli kutu mu diyorlar Bertan oraya Instagram'da? Orada arkadaşlar en kötü iki yüz iki yüz elli tane daha mesaj var. Ee, hani birçok kardeşim selam vermiş sadece, birçok kardeşim işte hastalıkla ilgili bir şey sormuş. Birçok kardeşim kuş satışı ile ilgili, alışı ile ilgili bir şeyler sormuş. Ama gerçekten hani yani Yetişmeye çalışıyorum. Beni de anlayın. Lütfen beni anlayın. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Size bu şekilde yeni aldığınız kuşa da hem nasıl bir karantina uygulayabileceğinizi, nasıl onu daha sağlıklı bir hale getirebileceğinizi söylemiş oldum. Çünkü benim bakımımla aldığım yerin bakımı kesinlikle aynı değil, aynı olmaz. Az çok da gördüm zaten. Ee, o yüzden ama biz kendimize güvendiğimiz için böyle bir işe kalkıştık. Ee, hem de dediğim gibi yavrulu resimlerini, yumurtalı resimlerini de gördük, aldık arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ee, bizim için inşallah faydalı olur, güzel olur. Yani elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Hem size video içerik çıkartmaya, hem bir yandan kuşlarla ilgilenmeye, hem kendi kümesimizle, hem e, bu şekilde işte alıp kümesimizi tamamlamaya, gerisini yine aynı şekilde size sahiplendirmeye, size de gerçekten elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ee, her türlü kuşlarımızın arkasındayız. Umarım e, sizler için güzel bir video olmuştur. Yine hani size elimden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.